Şimdi 15 Temmuz gazileri var. Bir de 16 Temmuz kahramanları var. Bizim şu an sıkıntı yaşamış olduğumuz en büyük aslında sorun 16 Temmuz kahramanları. Bu 16 Temmuz kahramanları 15 Temmuz gecesinde inanın saklandılar. İl dışına çıkanlar oldu. Kendilerini kanepe arkasına sütüre edenler oldu. Hatta o gün birbirlerini arayıp darbe başarılı oldu diye tebrik edenler oldu. Rabbimin yardımıyla bu millet bu saldırı, bu işgal teşebbüsünü geri çevirdikten sonra bu 16 Temmuz kahramanları 16 Temmuz'da ellerine bayrakları alıp çeşitli yerde selfie çekinerekten çeşitli makamlara geldiler. Ve bu 16 Temmuz kahramanları yıllarca bu 15 Temmuz darbe girişiminin planlarını kurmuşlardı. Ellerinde, yüzlerinde patladı bu iş. Ve biz şu an asıl büyük sıkıntıyı bu 16 Temmuz kahramanlarından çekiyoruz.
Kim bunlar?
Bunlar şu an devletimizin çeşitli noktalarında ve özellikle bürokraside halen varlığını koruyan, 15 Temmuz'la ilgili her türlü şekilde slogan atan fakat bizim sesimizi kesinlikle ve kesinlikle duymayan insanlar. Bu insanlar şu an 15 Temmuz'da gazilerine verilen istihdam hakkı ile ilgili devletin çeşitli kurumlarında çalışıp gazilerimize mobbing uygulayan insanlar. Bunlar şu an yapmış olduğumuz hak arama eyleminde troll ordularını üzerimize salan unsurlar. Bizim sesimizi duymayan, kesen, algı yapıp değiştiren kişiler. Bizim asıl sorunumuz ve mücadelemiz bu 16 Temmuz kahramanlarıdır. Çok büyük hayal kırıklıklarımız var. Bizi bürokraside özellikle kriptolarla ve 16 Temmuz kahramanlarıyla karşı karşıya getirdiler. Seslerimizi, feryatlarımızı duymadılar. Gazilerimizin ve şehit yakınlarımızın çalışmış olduğu kurumlarda çok büyük mobbingler ve çok büyük baskılar var. Maalesef bu konuda sesimizi ulaştıramadık. Bunun haricinde haklarımızı ifade etmeye çalışıyoruz. Bize terörist diyenler çıktı, vatan haini diyenler çıktı, paralı gazi diyenler çıktı. Bu bizi ciddi manada son derece üzdü. Sesimiz hiçbir şekilde duyulmadı. Hiçbir yetkili kulak kabartmadı. Bu işler senede bir 15 Temmuz ismini zikretmekle ve 15 Temmuz şehitlerine gidip mezarı başında selfie çekmekle olmuyor maalesef. Ben Cumhurbaşkanımızdan özellikle geçmişte yapmış olduğu beyanatları yerine getirmesini istiyorum. Tulum giydirecekti, giydirmesini talep ediyorum. İdam yasası çıkacaktı, çıkmasını talep ediyorum. Mecliste ve bürokrasideki FETÖ'cülerle etkin bir şekilde mücadele edilmesini istiyorum. Bizim şöyle bir özelliğimiz ve şöyle bir farklılığımız var. Biz diğer küçümsemek için konuşmuyorum, gazilerle aynı statüde değiliz.
Bizler ömür boyu almış olduğumuz her nefeste biz bunu yaşayacak insanlarız. Bu ülkede dün kahraman olanlar bugün hain, bugün hain olanlar yarın kahraman oluyor. Ve yarın bir gün devletin tankının önüne neden çıktınız diye bize hesaba çekecekler olacak. Ve biz kaçmayacağız. Ve biz korkmayacağız. Belki o tulumları biz giyeceğiz. Belki o idam sehpalarına biz çıkacağız. Fakat şunu bilsinler ki bugün bizim önümüze engel koymaya çalışan 16 Temmuz kahramanları yarın bu ülkeden kaçacaklar. Kaçmayı da boş verelim. Bugün küfür ettikleri bu oluşuma yarın tabi olacaklar. Bizi yalnız bırakmasınlar. Biz vatanımız için, devletimiz için ve kutsal bildiğimiz tüm değerler için yarın da yine aynı şekilde bir işgal girişimi olsun, hiçbir şekilde karşılık beklenmeden canımızı ortaya koyacak kişileriz. Biz düşmanız değiliz. Sayın Cumhurbaşkanım, biz kardeşleriniziz. Lütfen, lütfen, lütfen etrafınızdaki dikenli duvarları çevreleyen 16 Temmuz kahramanların aradan çekin, perdeleri açın, lütfen bizi dinleyin.